Merhaba, benim adım Sara ve kırışıklıklarınızı iyileştirmek için bir tedavi bulmakla ilgilendiğinizi tahmin ediyorum. Bu yüzden bu ürünü satın almadan önce, kollagen intensiv hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım videonun sonuna kadar kalın. Ayrıca çok önemli uyarılarım var, bu nedenle paranızı boşa harcamamak ve sağlığınızı riske atmamak için size söyleyeceklerime çok dikkat edin. Peki kollagen intensiv nedir? Kollagen intensiv, kırışıklıklarını azaltma girişimlerinde hayal kırıklığı ve başarısızlıkla karşılaşanlar için yaratılmış bir yaşlanma karşıtı kremdir. Birkaç yıl sonra cildin sarkması tamamen normaldir, bu yüzden bunun sizin hatanız olmadığını bilin. Güneşe ve makyaja gereken tüm özeni gösterseniz bile, cildinize bakmak büyük bir güçlük olabilir. Bu nedenle, cildinizi istediğiniz gibi bırakmayı başaramadıysanız ve enjeksiyonlar, ameliyatlar veya pahalı tedaviler olmadan iyileştirmek istiyorsanız, biraz krem kullanmayı düşünmelisiniz. Bu durumda, kollagen intensiv en iyi seçenektir. Kollagen intensiv, cilt yapısını onarmak ve sağlıklı yaşlanmaya yardımcı olmak için gerekli olan klinik olarak kanıtlanmış bileşenlerden oluşur. Kırışıklıklarınız büyük ölçüde iyileşecek, cildiniz çok daha sıkı ve sıkı olacak ve yüz hatlarınız daha net olacaktır. Sadece birkaç haftalık kullanımda insanlar yüzünüzün ne kadar sağlıklı göründüğünü ve hissettiğini fark edeceklerdir. Kollagen intensiv, tüm dünyadaki doktorlardan iyi yorumlar alarak yüksek kalitesini ve etkinliğini bir kez daha teyit etmiştir. İlaç doğal ve iyi kalitededir ve herhangi bir yan etkiye neden olmaz. Müşteriler kollagen intensivden memnun ve birçoğu uzun süredir kullanıyor. Kollagen intensivin kullanımı ile ilgili olarak, iyi ve kalıcı bir etkinin düzenli ve doğru kullanım gerektirdiği açıkça belirtilmelidir. Şirket, kullanıcıların kremi her gün uygulamalarını önermektedir. Ama bak! Kollagen intensiv satın alacaksanız, bilmeniz gereken önemli bir uyarı, kollagen intensivi satın alacağınız web sitesi konusunda dikkatli olmanızdır. Çünkü kollagen intensiv yalnızca resmi web sitesinde satılmaktadır. Bu ek çok başarılı oluyor, bu nedenle birçok kişi birçok mağazada sahte olarak satıyor. Bu nedenle size yardımcı olmak için bu videonun açıklamasında resmi web sitesinin bağlantısını aşağıda bıraktım, böylece orijinal ürünü aldığınızdan emin olabilirsiniz. Sadece bağlantıya tıklayın ve üreticinin resmi web sitesine yönlendirileceksiniz ve siparişinizi verebilirsiniz. Formu doldurduktan sonra siparişinizi onaylayacak bir temsilcinin aramasını bekleyin. Sayı bilinmiyor olarak görünebileceğinden bizi izlemeye devam edin. Ürün için yalnızca ürünü evinize teslim aldığınızda ödeme yapmanız gerekecektir. Kollagen Intensiv şimdi yüzde elli indirimli promosyon fiyatıyla. Ama acele et. Dünya çapında binlerce insan kollagen intensivin şaşırtıcı etkilerini keşfediyor ve aynı anda altı ünite veya daha fazla sipariş veriyor. Ürünün kalitesini korumak için her yıl sadece bin beş yüz adet üretilmektedir.
Bu da talebin hızla arzın önüne geçebileceği anlamına geliyor. Bu nedenle stoklar tükenmeden satın almak için hızlı hareket etmeniz gerekecektir. İşte bu kadar. Bu videoyu, öncelikle kollagen Intensiv'i satın almak için gittiğiniz web sitesi hakkında dikkatli olmanızı ve ayrıca ürünü satın alırsanız, tedaviyi tam olarak yapmanızı ve ciddiye almanızı söylemek için kaydetmek istedim. Cilt ile ilgili sorunların, uygun bir tedavi uygulanmadığı takdirde tüm organizma için ciddi komplikasyonlara neden olabileceğini unutmayın. Gelecekte telafisi mümkün olmayan sonuçlardan kaçınmak için mümkün olan en kısa sürede tedaviye başlayın. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve ayrıca kollagen Intensiv'in sağlığınızı iyileştirmenize gerçekten çok yardımcı olmasını umuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.